Hazreti Hamza biliyorsunuz evvelce Müslüman değildi. Seyyid-i Şüheda, bütün şehitlerin sultanı kimdir siz söyleyin? Hamza radıyallahu anh Efendimiz'dir. Resulullah'ın öz amcası. Önce müşrikti, Müslüman değildi, sonra iman etti. Müslüman olmadığı günlerde, hemen uzatmadan bitireceğim, İslam hassasiyeti, dava bakımından söylüyorum. Bir gün Allah'ın Resulü, İslam'ın işte yeni yeni yayıldığı günlerde Mekke'de bir fırsatını bulmuş, Kabe-i Muazzama'nın yakınında iki rekat namaz kılmak üzere Kabe'nin yanına sokulduğu bir sırada Ebu Cehil gelmiş, peygamberi oradan men etmiş. Hatta peygamberi tartaklamış. Ayetle sabit. Hemen ayet-i kerime geldi. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaz kılmaya durmuş, benim yeryüzündeki Habibim, sevgilim Muhammed Mustafa'yı namazdan men eden Ebu Cehil'den daha büyük kafir kim var? Ayete bak, ayete. İnsanları namazdan alıkoymak, namazdan men etmek, cumasını engellemek, namazını engellemek Ebu Cehilliktir. Bir kimse namaz kılıyor diye işinden atılıyorsa, ordudan atılıyorsa, namaz kıldığı için ordudan atılıyorsa, o ordu İslam'ın ordusu değildir. Ebu Cehil'dir. Ayetle sabit. Eraeytellezî yenhâ, neha yenha, nehyetmek, men etmek, mani olmak demek. Abden ize salla, salla namaz kılmak. Allah Resulü tartakladı, zorladı ve namazdan men etti. Peygamber boynunu büktü, cevap vermekle mükellef değildi, susmakla mükellefti peygamber. İzin yoktu, karşı koymak izini gelmemişti. Cihat da henüz emir olmamıştı. Boynunu büktü, yetim yetim oradan gitti. Karşıda bir kadın bu hadiseyi gördü. Yani yetim peygamber, anası yok, babası yok. Acıyorlar o zaman. Böyle bir yine gayrimüslim, müşrik, pis bir kadın, gavur bir kadın. Gördü bu hadiseyi, ya şu zalim Ebu Cehil Muhammed'i tartakladı, hırpaladı, namazdan men etti, oradan Mescid-i Haram'dan kovdu diye. O kadının Müslüman olmadığı halde o kadının zoruna gitti. Bunu biliyorsunuz, büyük bir hadise. Ama kadın bir şey de yapamadı çünkü Ebu Cehil devlet başkanı, sitenin başkanı o zaman. Fakat pencerede bekledi, akşama doğru Hazreti Hamza, o zaman müşrik, Müslüman değil. Sırtında av aletleriyle, avdan geliyor, av, büyük avcı. Av aletleriyle, okuyla, yayıyla, dehşetli adam, pehlivan adam, korkunç bir adam Hamza. Geldi, Kabe etrafında tavafını yaptı, onlar putlarını tavaf ediyorlardı. Mümin olmayanlar da putlarını, müminler de Allah'ın evini. Çekti giderken o hadiseyi seyreden kadın Hamza'nın önüne çıktı. Sen Hamza değil misin dedi. Hamza'yım dedi. Ene Hamza. Senin gibi dedi pehlivanın dedi yüzüne tüküreyim dedi kadın ya. Sen ne pehlivanısın? Senin dedi yeğenin Muhammed'i dedi, Ebu Cehil dedi, hakaret etti, tartakladı, zorladı, namazını bozdu, buradan çıkarttı, buradan kovdu dedi. Senin pehlivan olmaz olsun dedi. Yazık değil mi dedi Muhammed'e dedi ya. Ezen ezene, vuran vurana. Öyle zoruna gitti ki kadından gelen bu teklif, bu azarlama. Hamza eve de gitmeden doğru Ebu Cehil'in evine gitti. Ebu Cehil o esnada çok mühim arkadaşlarıyla, çok önde gelen kabile reisleri bir toplantı halindeydi. Adamlarıyla içeri girdi doğru kapıyı böyle tekmesiyle açarak, kovboy gibi hani küt mahmuzuyla girdi, doğru huzuruna gitti. Sen misin dedi benim yeğenim Muhammed'i dedi, azarlayan, hakaret eden, tartaklayan, mescitten, efendim haremden kovan. Ses yok Ebu Cehil'de. Sen misin? Ses yok. Sükût ikrarda gelir tabii. Hemen arkasından yayının kabzasını çekti, Ebu Cehil'in kafasına vurduğu gibi kanatmaya başladı. Hemen adamlar kalktılar, Hamza'yı biz de haklayalım, dövelim, cevap verelim demeye kalmadan Ebu Cehil elinin ters, bir elle kanını siliyor, bir eliyle oturun, karışmayın, karışmayın, dokunmayın, dokunmayın Hamza'ya diyordu. Hamza çekti gitti.
Dediler ki niye bırakmadın, niye müsaade etmedin, niye dokunmamızı istemedin? Ya bırakın dedi, adam Müslüman olur da Müslümanlar kuvvetlenir ama Müslüman olmasına kafamızı kırsın dedi. Adam görüyor musun davasına? Ne müthiş bağlı, nasıl fedakar. Müslümanlar bu hale gelmeden sürünmekten kurtulamazlar. İslam'a bağlı olmanın, sevdalı olmanın ve bu davaya sahip çıkmanın bedelini ödemek zorundayız. Müslümanlar kolay bir mesele değil Müslüman kalmak. Müslüman olmak belki kolay ama Müslüman kalmak kolay değil. Zor bir iştir. Hakkını vermemiz lazım.